Babu hamlir ricalil cenazete dunen nisa. Cenazeyi erkekler taşır, kadınlar değil. Başlık bu. Ee, İmam Buhari rahmetullahi aleyh görüşünü, içtihadını, düşüncesini zaman zaman bab başlıklarına nak- naklediyor. İmam Buhari müçtehittir. Üstadı Ahmet bin Hanbel'dir. Üstadlarından birisi Hanbeli mezhebinin kurucusu Ahmet bin Hanbel. Onun hocası İmam Şafii. İmam Şafii'nin en meşhur hocaları İmam Malik ve İmam Ebu İmam Muhammed İbnül Hasan Şeybani. İmam Muhammed de İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin talebesi. Bir başka ifadeyle İmam Buhari, İmam-ı Azam'ın talebesi, İmam Muhammed'in talebesi, İmam Şafii'nin talebesi, İmam Ahmed bin Hanbel'in talebesi. İmam-ı Azam'ın talebesinin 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 talebesi. Veya bir başka ifadeyle İmam-ı Azam Ebu Hanife, İmam Buhari'nin üstadının, üstadının, üstadının üstadı oluyor. Bir başka kanalla İmam Malik de İmam Buhari'nin üstadının üstadı oluyor. Yani imamlar arasında böyle bir irtibat var. Peki İmam Buhari'nin üstadın üstadı İmam Malik olduğu halde, e, Muvatta isimli eseri sahih hadislerden meydana geldiği halde niçin İmam Buhari'nin bu eseri tercih ediliyor? Çünkü bu eserde İmam Buhari yorum yapmıyor. Fıkhi hüküm getirmiyor. Açıklama yok. Mücerret senetleriyle hadis-i şerifi naklediyor. Bab başlıklarında zaman zaman bazı güzel görüşleri, bazı güzel sözleri naklediyor. Ancak genel itibariyle yedi bin küsür hadisi şerifi senetleriyle rivayet ediyor. İmam Malik'in Muvatta'nda yaptığı gibi fıkhi görüşler nakletmiyor. Yani ben Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bize kadar nesil nesillerden nesillerden nakl gelerek nakledilen hadisi şerifleri aynen nakletmeliyim, açıklama koymalıyım, koymamalıyım diyor İmam Buhari, İmam Müslim ve benzeri zevat. Haddetena Abdülaziz İbnu Abdillah kâle haddetena Leysu an Sa'idin el-Makburi an ebihi ennehu semi'a Eba Sa'idin el-Hudriyi radıyallahu anhu. Ebu Sa'id el-Hudri şu bulunduğumuz yere yakın.
Kariye. Kariye diye okunuyor ya. Aslında nedir? Kariye. Kariye Arapçada köy demek, kasaba demek. Ee, Arap tüccarlardan, Müslüman Arap tüccarlardan gelen kimseler bu surların içerisindeki Kariye bölgesine yerleşmişler. Ebu Said el-Hudri de o gelenler arasında bulunduğu rivayet ediliyor ve kabri de bu civarda olduğu rivayet ediliyor. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh. Yaşı itibariyle müsait ama kesinliği itibariyle şu anda bir şey söylememiz mümkün değil. Evet, Ebu Said el-Hudri e, Suffe ashabından, sevgili Peygamberimizden özel ders gören zevattan biri. An Ebi Sa'idin el-Hudri'yi radıyallahu anhu enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem kal: İzâ vudi'atil cenazetu vahtemeleher ricalu ala anakihim. Cenaze konulduğu zaman ve onu erkekler taşıdığı zaman omuzları üzerinde fe in kânet salihaten kâlet, cenaze eğer iyi bir kimse ise şöyle der: Kaddimuni, beni hemen götürün, beni hemen yerime iletin. Ve in kânet gayre salihatin, tabutun içindeki cenaze iyi bir kimse değilse kâlet şöyle der: Ya veyleha, yazık, çok yazık. Eyne yezhebûne biha, bunu nereye götürüyorlar? Bu tabutu nereye götürüyorlar? Yesma'u savteha, onun inlemesini, onun haykırışını kullu şeyin, her şey işitir. İllel insan. İnsan hariç. Tabuttakiler ha farkında değiliz. O tabutun içindeki cenaze Müslümansa ne duruyorsunuz? Acele edin, beklemeyin, götürün, kaddimuni, beni yerime teslim edin. Çünkü kabri cennet bahçelerinden bir bahçe olacak. Ama eğer Müslüman değilse, münafıksa, çok çok günahkarsa nereye getiriyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Bu, bu tabutu nereye götürüyorlar? Kendisinden bahsediyor. Beni nereye götürüyorsunuz? Diyor. Bütün varlıklar işitir ancak insan hariç. وَلَوْ سَمِعَهُ صَعِقَ, İnsan onun haykırışını, inlemesini işitse düşer, bayılır. Evet. Burada bir kelimeden istifade etti. وَاحْتَمَلَهَا الرِّجَالِ dedi ya Ebu Said el-Hudri, erkekler onu tabutu omuzlarına aldıklarında ifadesiyle kadınların değil, cenazeyi taşıyanların erkekler olması gerektiğine işaret ediyor.